Gironde Halici üzerindeki Blaye, Pauillac'ın karşı kenarında yer alan beş bin nüfuslu küçük bir kasaba. Gironde Deltası'nın dünya çapında bilinen şarapları ile ünlü kasabalarından biri olan Blaye'de görülmesi gereken en önemli nokta kale. bin altı yüz seksen beş bin altı yüz seksen dokuz tarihleri arasında on dördüncü Louis tarafından Vauban isimli askeri mimara yaptırılmış. Vauban o dönemde Fransa'da yüz altmış adet savunma amaçlı kale ve sur yapmış. Bu kale ve surlar zamanında burada üç yüz sene hakimiyet kuran İngiliz korkusundan yapılmış. Kaleye girerken iki ayrı hendekten geçiliyor. iki bin yedi yılında UNESCO Dünya Kültür Mirasları listesine girmiş olan kale ve surların tepesinden Gironde Halici ve kasabanın görüntüsü çok etkileyici. Eski kent bölgesinde küçük sevimli butikler, antikacılar ve pek çok hediyelik eşya satan dükkan yer alıyor. Zamanında Kadınlar Manastırı olan bina günümüzde çeşitli sergilere ev sahipliği yapıyor. Kasabanın en geniş meydanı Victoire Meydanı. Bu meydandaki en dikkat çeken yapı ise birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına dikilmiş olan anıt. Blaye sokaklarında taş binalar arasında yürümek çok keyifli. Oldukça sade bir Katolik kilisesi olan Saint Roman Kilisesi de Blaye'de ziyaret edilmesi gereken yerlerden. Kasabanın bazı sokaklarında karşınıza çıkabilecek olan tarihi tulumbalar ise oldukça enteresan. Kasabadan ayrılmadan önce Tarihi Arkeoloji Müzesi ve Cezaevi de gezilebilecek yerler arasında.